Türkiye'nin nefes kesen coğrafyasının kalbinde Gümüşhane'nin saklı bir cevheri yatar. Bu sakin ilin üzerinde heybetle yükselen Abdalmusa Zirvesi, 3333 metreye ulaşan görkemli yüksekliğiyle gökyüzüne meydan okur. Doğanın harikalarının tüm ihtişamıyla gözler önüne serildiği bu topraklarda zirveye yapılan yolculuk insanın sınırlarını zorlayan bir destandır. Zorlu yürüyüş yollarında gürül gürül akan şelaleler, kristal berraklığında dereler ve rengarenk çiçeklerle bezenmiş vadiler her adımda karşınıza çıkar. Dulağı Yaylası'nın yemyeşil örtüsünden başlayan ve doğanın sunduğu muhteşem manzaralar eşliğinde devam eden bu zorlu yürüyüş boyunca gürül gürül akan şelaleler, kristal berraklığında dereler ve rengarenk çiçekler doğanın tüm ihtişamını gözler önüne serer. Her adımda doğanın gücü ve ihtişamı bir kez daha hissedilir. Zorlu patikalar, dik yamaçlar ve bitmek bilmeyen iniş çıkışlar bu cesur ruhların azmini sınar. Nihayet bulutların ötesinde saklı Abdalmusa zirvesine ulaşılır. Burada gökyüzüyle yeryüzü arasındaki o büyülü sınırda insan doğayla olan kadim bağını yeniden keşfeder. Zirvede huzurun ve zaferin muhteşem hissi her bir hücrede yankılanır. Zirveden dinginliği ve güzelliğiyle büyüleyen Beş Göller mevkiine doğru yol alınır. Bu eşsiz doğa harikası, sularının sakinliği ve çevresindeki doğanın uyumuyla adeta cennetten bir köşe sunar. Şimdi bu unutulmaz yolculuğun hikayesine tanık olmaya hazırlanın. Doğanın gücü ve insanın azmiyle örülmüş bu destansı serüveni izlerken her anın büyüsünü hissedeceksiniz. Gözlerinizi açın ve bu epik maceranın büyüsüne kapılın.
Dikkatli olun lan. Sevdalık günlerinde geldi çat.
İste de ben de kurtarsam iyi.
Doldur olsun. Sabreden dermiş dağları.
Gümüşhane'nin en yüksek zirvesi olan Abdalmusa zirvesindeyiz. Burası Gümüşhane'yi gördüğü gibi ayrıca Trabzon'u, Giresun'u her açıdan gören çok güzel bir zirve. Buraya profesyonel yürüyüş ekibimizle geldik. Güvenle geldik. Yaklaşık 9 kilometre bir rota yürüyerek geldik. Tabii çok güzel manzaraların, hani dere kenarları, çiçeklerin, işte doğanın eşliğinde geldik. Sonrasında tabii zor bir yürüyüş parkurumuz oldu, kayalıklı, ama manzara her şeye değerdi. Ayrıca hani zirvede ismimizi yazdırabileceğimiz çok güzel bir zirve defterimiz var. Gelmek isteyeni profesyonel yürüyüş ekipleriyle beraber buraya gelmesini tavsiye ederiz. Gerçekten manzara buna değiyor. Sevenler kesinlikle gelsin.
Bugün Dula Yaylası'ndan yaklaşık bir 9 kilometrelik bir parkurla beraber, aslına bakarsanız zorlu ama o kadar da keyifli bir parkurla zirveye çıktık. Yaklaşık 1200 metre kadar bir rakım sarf etmiş olduk, bu mesafeyi sarf etmiş olduk. Güzel bir rotaydı, keyifli bir rotaydı. Tabii ki biraz zorlu ama buraya çıktığınız zaman gördüğünüz tüm bu manzara, Artabel Gölleri, bu tabiat hepsi bütün bu çileye, bütün bu zorluğa aslına bakarsanız değiyor. Bütün dağcıları buraya gelip bu manzarayı görmeye davet ediyoruz.
Abdalmusa zirvesindeyiz. Rakım 3331. Çok büyük bir zoru başardık. Şu anda zirvedeyiz. Bunun sevincini yaşıyoruz. Herkese tavsiye ederim. Harika bir tabiat, harika bir görüntü. Doğa severleri bekliyoruz. Evet, ilk zirvem ve bunu başardığım için de kendimle gurur duyuyorum ayrıca. Zor bir parkurdan geçtik. Çok büyük taşlar, kayalar, doğa, su, tabii ki tabiatın bütün doğallığını burada yaşamış bulunduk. Çok zordu ama nihayet istediğim gibi oldu. Harika oldu. Tavsiye ederim herkese.
Bundan sonraki hedefiniz neresi hocam?
Bundan sonraki hedefim kısmet olursa Ağrı Dağı.
3333 metre Abdalmusa Tepesi'ndeyiz. İki taraf da keyifli. Acembol zirvesine Yılanlı Yaylası'ndan sürekli çıkıyorduk. Daha az bir parkur, daha erken bir saatte. Buraya Abdalmusa zirvesine 3333'e Dula Yaylası'ndan çıktık. 9 kilometrelik bir parkur kat ettik. Güzel akarsularımız, göllerimiz, taş ve çağrak gerçekten bizi yordu. Yaklaşık 6 saat tırmandık. 6 saat sonunda zirve yaptık. Ekibimizin içinde ilk defa çıkan arkadaşlar var. Çok güzel, onlarla mutlu olduk. Güzel bir, zevkli bir çıkış insana mutluluk veriyor. Bundan sonra yan geçiş yaparak Beşgöller diye tabir ettiğimiz bölgeyi gezeceğiz. Beşgöllerin üzerindeyiz. Beşgöllerin hepsini görüp ondan sonra Dula Yaylası'na dönüş yapacağız. 17 kişilik bir grupla zirveyi yapmış olduk bugün.
Go diyor kendileri. Adamdan sonra.
Nereden anladın?